Hata varsa düzeltmesi gereken, yanlış yönetici varsa, adaletsiz yönetici varsa, haksız yönetici varsa, kardeşim sen CARGİLL'e yakışmıyorsun diyecek olan sensin. Ama sana buradan bak bir bilgi daha veriyorum. Başkan dedi dersin, araştır, araştır kardeşim araştır. Senin burada CARGİLL'e vekil tayin ettiğin yöneticiler benim kardeşimden işe girerken sendikaya üye olmayacağım diye imzalıyor. Bu ne demek be mübarek? Yahu sen kimsin? Yahu sen kimsin? Anayasanın verdiği hakkı sen kullanamazsın diyorsun, öyle mi? Demin dedim ya buna gücün yetmez diye, aynısını gene diyorum. İnsanların örgütlenme hakkına gücün yetmez kardeşim. İnsanların özgür iradesine, insanların düşüncesine, insanların fikirlerine, anayasal, yasal haklarını kullanmasına sen mani olamazsın. Buna izin vermeyiz. Hak İş Konfederasyonu olarak, Öz Gıda İş Sendikası olarak, emek dostları olarak, sınıf dostları olarak buna müsaade etmeyiz kardeşim. Buna müsaade etmeyiz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.